Ben Reumannplatz diye bir yerde yaşıyordum Viyana'da. 10. Viyana'da Reumannplatz. Böyle rap şarkıları falan yazıyorlar işte. Reumann böyle gettodur, şöyle gettodur. Reumann'da biz adamı ters yatırır, düz şey yaparız falan filan. Şarkılar böyle. Babam geldi işte. <laughs> Gezdiriyorum işte. Bizim evin oraları falan geldi. Ya dedi, yabancının dedi sokakları da başka huzurlu dedi ya. <laughs> Milletin getto diye sattığı yere baba hayran kaldı ya dedi. Yerlere bakıyor mu dedi ya, bir tane çöp yok dedi ya.
Şentepe'de yeni mahalleye inen millet sıradan bir gün.
Ya tabii canım ya. Yeni mahalle Şentepe'yi görmüş adam Reumann'ı çiğner tükürür. Bunlar bir de getto triplerinde. İşte Berlin'de böyle yaparız lan. Ne yapacağım Berlin'de? Berlin'de seni oyarlar. Bak İstanbul'da giremeyeceğin ilçe vardır.
Benim babam
Giremezsin mesela. Mahalle vardır. Hakikaten. Adana'da, İstanbul'da, Ankara'da da var işte.
Hı hı.
Çin Çin mesela. Yani zor yani.
Ya o da dağıldı artık her yere.
Giremezsin.
Hani.
Ya dağıldı da yani eski hali zordur yani. Abi normal bir sivil bir vatandaş olarak.
Tabii tabii.